Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'yi resmen devre dışı bıraktı. Türkiye'den doğalgaz isteyen ülke Yunan'la anlaştı, Türk boğazlarını devre dışı bırakıyor. Türkiye'nin dört bir yanında ülkemize yönelik sinsi adımlar atılmaya devam ediliyor. Son adım normal bir durum olarak gösterilse de yine arka planda bambaşka amaç ve gaye barındırıyor. Geçtiğimiz Şubat ayında Türkiye ile bir buçuk milyar metreküpe kadar doğalgaz transferi sağlayacak işbirliği anlaşması imzalayan bir ülke Yunanistan'la tepkilere neden olacak bir anlaşma imzalıyor. Bu ülke ise Bulgaristan. Birlik Gazetesi'nde yer alan habere göre Yunanistan'ın Dede Ağaç'la Bulgaristan'ın Burgaz kentleri arasında Dede Ağaç-Burgaz Petrol Boru Hattı projesinin toplantısı Atina'da yapıldı. Anlaşmanın detaylarını açıklamadan önce görüşmeye dair son gelişmeleri sizlerle paylaşalım. Yunanistan Enerji Bakanı Kostas Skrekas, Dede Ağaç-Burgaz boru hattıyla Yunanistan ve Bulgaristan'ı istikrar ve güvenlik kutupları olarak birleştiriyoruz dedi. Dede Ağaç-Burgaz Petrol Boru Hattı projesinin sürdürülebilirliğine ilişkin yol haritası ve uygulama süreci hakkında Atina'da Enerji Bakanlığı'nda Enerji Bakanı Kostas Skrekas ve Bulgar mevkidaşı Rossen Hristov arasında bir toplantı yapıldı. Bulgar Bakan Rossen Hristov toplantıya kurmaylarıyla birlikte katıldı. İki bakan toplantıda Dede Ağaç Burgaz Petrol Boru Projesi'nin her iki ülkeyi Güneydoğu Avrupa Bölgesi istikrar ve güvenlik kutupları olarak pekiştirdiği için büyük jeostratejik öneme sahip olduğu konusunda anlaştıklarını belirtti. Bulgaristan, Türkiye ile doğalgaz anlaşması üzerinde bir görüşme yapıyordu. Ancak Yunanistan'la yaptığı bu görüşmenin ardından Bulgaristan'ın tamamen Türkiye'nin doğal, doğalgaz hatlarını devre dışı bırakacağı öngörüldü.